Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisine başlamak üzereyiz. Bu video serimde size Photoshop'tan, After Effects, Illustrator'dan, Cinema 4D'ye 3 boyutlu programları hepsini sıra sıra göstermeye başlıyorum. İlk başlangıç olarak After Effects'i hiç bilmeyenlerden başlamayı düşündüm. Illustrator üzerinde bir tane araba tasarladım ve bu arabayı layer'lara böldüm. Bu layer'lara bölme sebebim her objemizi neyi oynatacaksak, neyi animasyon yapacaksak bunları ayrı ayrı kategorilere ayırmamız lazım. Yani şöyle düşünün, sen tekerlek döneceksin, sen bavul zıplayacaksın, sen araba yürüyeceksin diyebilmem için bunları farklı farklı yapabilmem lazım. Yoksa teker teker After Effects bunlara izin vermiyor. İşte şu sağ tarafta gördüğünüz gibi bavulu, ön tekerleği, arka tekerleği ve arabamı ve arka planımı ayrı masa üstündeki araba 01 folder'ıma kaydediyorum. Araba 01 kaydet diyorum. Ben daha önceden kaydettiğim için bu cevabı veriyor. Kesinlikle After Effects gibi bir takım aslında bütün programlar için geçerli. Klasörleme sistemiyle gidin. Klasörleme yapmanız sizin için daha iyi olur. Hem de bu After Effects gibi tarzı programlarda kesinlikle Türkçe kullanmıyoruz. Kesinlikle boşluk bırakmıyoruz. Bunlar çok önemli çünkü ileride programınız şey olabilir, kaybolabilir. Yani programımız dokümanları kaybolabilir. Bunlar eğer Türkçe karakter olursa bulunması, tekrar aktif hale gelmesi hatalara sebep olur. Render alırken hatalara sebep olabilirsiniz. Bunlar kesinlikle önemli şeyler. Türkçe karakteri bu programa girince unutuyoruz. Hoşçakalın. Şimdi hemen After Effects'ten başlayalım. Şimdi After Effects'e arabamızı çağırmamız lazım. Bunun için ilk programı açtığımda After Effects'te böyle bir program arayüzü göreceksiniz. Birazcık karışık. Şimdi Illustrator dosyamı indireyim. Şurada hemen bir saniye. Şurada hemen araba 01 folder'ım içinde araba 01'i tutup şuradaki projenin içine atıyorum. Bakın şimdi bize import seçenekleri çıktı. Sizde büyük ihtimal footage tıklanır. Footage bütün layer'leri birleştiriyor. Merge'liyor yani. Bu bize bütün lastiklerimizi, arabalarımızı, arka planımızı falan tek bir layer'da, tek bir şeyde toparlıyor.
O yüzden dolayı bize bu fazla mantıklı gelmiyor. Çünkü biz hareketlendirme yapacağız. Bunun için bize program böyle bir olanak sunuyor. Kompozisyon seçeneğini seçiyoruz. Bu kompozisyon seçeneği bizim Photoshop'ta ya da Illustrator'da hazırladığımız layer'ları teker teker katman olarak bize sunmasını sağlıyor. Burada footage'deki layer size'dan layer size seçiyoruz. Yani layer'ın boyutu kadar olmasını istiyorum. Tamam diyorum. Bakın buraya Project'in içine geldi. Eğer bu project burada yok ise siz de Windows'tan Project bölümünden açabilirsiniz. Bu zaten buradaki pencereler panelinde istediğiniz bütün bulamadığınız her şeyi buradan açabilirsiniz. Paneller olarak. Bunu direkt sürükleyerek böyle atabilirsiniz. Ya da şunu da göstereyim. Sileyim bir tekrar. Delete'ye basıp sildim. Burada Project'in olduğu yere iki kere tıklıyorum. Masa üstünde araba 01 folder'ımı açıyorum. Araba 01'imi seçiyorum. Tekrar aynı menüm geldi. Açıyorum. Gördüğünüz gibi arabamı tekrar çağırdım. Tekrar yapalım. Bir de buradan sürükleyerek atayım. Attıktan sonra kompozisyon, layer size OK diyorum. Artık arabamız Photoshop After Effects'in içinde, pardon, After Effects'in içinde kendisi yerini almış oluyor. Artık istediğimiz gibi bunun içerisinde oynamalar, düzenlemeler yapabilmek için aktif hale geldi. Şimdi şöyle düşünelim. Bu After Effects'i bir tiyatro salonuymuş gibi düşünelim. Bu tiyatro salonumuzda en önemli olay sahnemiz olması lazım. Bu sahnenin sonra içerisinde oyuncular olması lazım. Bir yönetmen olması lazım. Ondan sonra ışık şefi olması lazım. Ses şefi olması lazım. Oyuncular, izleyiciler olması lazım. Bunların hepsini kontrol edecek kişi biziz şu anda. Ya aslında yönetmen biziz. Şimdi biz ne yapacağız? Bence arabamız soldan girsin. Ortada birazcık 2-3 hızlansın. Sonra tekrar sağ taraftan çıksın. Şimdi öncelikle bizim yapmamız ne gerekiyor? Sahnemizi oluşturmamız lazım. Sahnemizi oluşturalım. Burada projenin altında Create a New Composite seçeneği var. Bu yeni bir sahne oluştur demek. Ya da şuradan Composite'in şu üstteki layer'ın altından New Composite ya da CTRL N yaparak kısa yol tuşuyla ulaşabilirsiniz. Şimdi ben buradan açıyorum. Şöyle bir pencere çıkıyor karşımıza. Şimdi burada bunun ismine de arabalar 01 yazıyorum. Burada Preset'ta geliyoruz. Buradan HD TV 1080 25 frame seçiyoruz.
Bu evrenseldir. Full HD olarak, full görüntü kalitesi, full çözünürlük olarak 1080 kullanılır her yerde. YouTube'da olsun, Facebook'ta olsun, Vimeo'da olsun, bütün sosyal medya mecralarında budur. İsterseniz televizyonda da artık siz de takip edebiliyorsanız hani yayınlar falan bile Full HD olarak geçti işte. 1080 çözünürlük demek budur. Siz de bence ilk başlangıç olarak 1080 başlayın. Daha ileride küçültmek isterseniz küçültebilirsiniz ama büyütmemezsiniz. Ne kadar işinize yarayabilir şekilde büyük çalışırsanız sizin için daha iyidir. Büyütünce çünkü piksel kaybı olduğu için bir fazla güzel görüntülerle sizle karşılaşmayacağını biliyorsunuz. Frame rate'imizi 25'e ayarlıyoruz. Burada süremiz var. Ne kadar uzunlukta olacağını söylüyoruz. Biz 5 saniyelik bir animasyon yapacağız. 5 yazdım. OK dedim. Bakın bize şimdi burada arabalar 01 diye bir sahne oluşturdu. Bakın ortaya da siyah zaten sahnemizi oluşturdu. 5 saniyelik bir şey oluşturdu. Bakın şimdi şuradakileri buradan isterseniz frame frame görebiliyorsunuz. Buradan da küçültüp azaltabiliyorsunuz şuradaki aralıkları. Şimdi öncelikle bir sahnemizi oluşturduk. Ben yönetmen olduğuma göre ne yapacağım? Bu sahneye kimi koymak istiyorum? Arabayı koymak istiyorum. Arabayımızı alıyorum. Sahnemizin ortasına atıyorum. Bakın arabamız artık sahnenin ortasında. Yani bakın arabalar 01'in içerisinde araba 01. Arabalar 01 sahnesinin içinde araba 01 şu anda ekranımızda duruyor. Yani artık sahnemizde bir tane arabamız var. Yönetmenim olduğuma göre ben bu araba burada olacak diyorum. Şimdi bunu bir oyuncu olarak kabul etsek tiyatrodaki oyuncu doğaçlama da yapabilir ama şu anda benim kontrolüm olduğu için yönetmenlik, ben buna şey vermem lazım. Hani bir brief vermem lazım. Sen nereden çıkacaksın, ne yapacaksın, çıkacaksın diye. Senin bu masaldaki görevin ne diye anlatmam lazım. Bunu yapabilmem için ne kadar eşyanız varsa onları gidip gidip tek tek bilgilendirme yapmalısın. Mesela bu arabamızı için, şu anda tek arabamız olduğu için mesela burada ağaç olsaydı, ev olsaydı onlar için teker teker bilgilendirme yapmamız lazım. Ben şimdi araba 01'imize diyeceğim ki soldan gir, ortada dur, sağdan çık diyeceğim, değil mi? Bunu yapmam lazım. Bunu diyebilmem için ilk başta araba 01'imize iki kere tıklıyorum. Bakın arabalar 01, araba 01. Araba 01'imizin yanda sekmesi açıldı. Bakın şöyle bakabilirsiniz burada. Şimdi Illustrator'da ayarladığımız layer'ların hepsini teker teker burada görebiliyoruz. Mesela arka plan.
Şimdi bu arka plan fazla böyle bakın burada tıklayınca o da geliyor. CTRL Z yapıp geri alayım. Bunu buradan kilitliyorum. Hiç oynamayacağım çünkü ben arka planımla. Mesela şimdi oyuncuya söylüyorum ben arabaya. Araba diyorum, soldan gir, ortada dur, sağdan çık. Şimdi 0. saniyede sen burada ol. Aa, lastikler ve bavul kaldı ortada. Çünkü bunların hepsini farklı farklı sekmelerde yaptığımız için ondan dolayı diğer tekerlekler ve bavul gelmedi. Şimdi ben buradaki ön lastik, arka lastik yazayım. Şöyle kapatayım şunu. Enter'a basıyorum. Şu aşağıdayken basmam lazımdı. Enter'a basıyorum. Arka lastik yazdım. Şimdi bunda çok basit bir yöntem var. Şimdi bu arabayı takip etmesi için lastiklerin ve bavulun onlara şey demem lazım. Yani şöyle düşünün, tiyatrodaki oyuncunun elindeki malzemeler. Hani elinde mesela kitap mı var, elinde gözünde gözlük mü var? Hani bunları ne yapması lazım? Takması lazım değil mi? Hani onunla beraber bağlantılı olması lazım. Şimdi bunu diyebilmem için bu programda da şöyle var. Bunları biz iple bağlamamız lazım yani. Şimdi arka lastik ip ile arabaya bağlan. Arka lastik ip ile dördüncü arabaya bağlandı. Ön lastik ip ile dördüncü arabaya bağlandı. Bavul ip ile dördüncü arabaya bağlandı. Buradaki 4 oluyor yani. Şimdi bakın hepsini iple bağladığımız için arabayı tutup sürükleyince hepsi beraber geliyor. Fark ettiniz mi? Nereye giderse hepsi onunla beraber geliyor. Çünkü artık onlar arabayla beraber gitmesi için ip ile bağladım ben bunları. Şimdi farklı bir özelliğine gelelim. Arabamızın yanındaki şu ufacık bir oka tıklıyorum. Transform yazıyor. Bu transform demek arabamızın istediği gibi şeyleriyle oynayabiliyoruz. Özellikleriyle oynayabiliyoruz. Yani özellikleri desem de genişliği, boyutu, şeyi, nerede duracağı, hangi konumda duracağı hepsini buradan ayarlayacağız. Şimdi tiyatrodaki oyuncumuza ne yapacağınızı, rolünü tamamen hepsini buradan veriyoruz. Mesela şurada scale'imizi deneyelim bakalım. Bak bunu siz kesinlikle hepsini teker teker denemelisiniz. Sonra tekrar geri alırsınız. Bakın ben şimdi burada scale'imizi büyütüyorum. Bakın scale boyutlandırma demek. Boyutlandırmamızı gördüğünüz gibi küçültüyor numarası düştükçe. %100'e getiriyorum tekrar. %100 görünsün. Orijinalindeki gibi görünsün diye. Bakın rotate var. Döndürme. Bakın çevirdikçe o da dönüyor.
CTRL Z yapıyorum. Geri alıyorum. Opacity yani dolgunluk. Ekranımızda yüzde kaçı görünecek? Bakın %52'si görünsün diyorum. %52'si görünüyor sadece arabanın. Çünkü arabanın layer'ındayız. Tamam, şimdi bunları yaptık. Şimdi buna biz sahneye ne zaman çıkacağı, nereden çıkacağını söylememiz lazım. Adam artık yanıp tutuşuyor. Artık diyor, ben diyor ünlü olmak istiyorum diyor. Arabamızı diyorum ki ben artık ilk görevini veriyorum. Bakın burada da position'da da arabamızın nerede olduğunu aslında yerini söylüyoruz yani. Position'da işte sahnedeki konumun aslında, hani şu position demek sahnedeki konumun. Şimdi ilk başta ben bu arabamızın soldan gelmesini istiyorum. Ne yapacağım? Sen 0. saniyedeki, bakın şurada 0. saniye. Sen 0. saniyedeyken şuradan alayım. Bakın şu çizgi neredeyse o saniyesindesinizdir. 1. saniyedesin, 2. saniyedesin, 3. saniyedesin, 4. saniyedesin. Şimdi sen 0. saniyedeyken, bakın tekrar 0'a geldim. Sen 0. saniyedeyken buradasın. Buradaki saate basıyorum. Bu saat bunlara sen bu saniyedeyken buradasın diye aklını tutsun diye bir not defteri veriyoruz aslında. Bir not defteri verdim ona. Şimdi buradan ben şurada mavi imlecimiz var ya süre bazında giden. Birinci saniyeye geliyorum. Birinci saniyede iken sen buradan gel, tam da ortamıza gel. Ekranın ortasında oluyor. Birinci saniyede ortada bilir. Bakın geldi. Şimdi ne yapalım? İkinci saniyedeyken de bunu, pardon, ikinci saniyedeyken arabamızı seçiyorum. Kırmızı yerine basıyorum. Sağ taraftan çık. Bakın şimdi oynatıyorum. Bakın girip çıkıyor şu anda. Hop, gidip gel yapıyor. Şimdi ama böyle direkt geçince güzel olmadı. Birazcık da ortada şov yapsın istiyorum. Ne de olsa o kadar oyuncu yani, yapsın bir şeyler. Şimdi bunu birazcık daha bekletmem için şimdi burada 0. saniyede buradasın dedim. 1. saniyede buradasın dedim. 2. saniyede buradasın dedim ya. Şimdi bunu ortada bekletebilmem için hani şu anda sadece bir saniyelik, bir saniyelik değil de bir karelik ortada duruyordu. Ben bunu arttırmam lazım. Mesela şuradaki not defterindeki zamanı 20. kareye, frame'e getirirsem Ve birinci saniyeden sonraki 5. frame'e getirirsem, şimdi 5. frame'de de tekrar ortada olsun istiyorum. Şimdi 20. frame'den 5. frame'e kadar ortada olacak bu. Çünkü ben öyle ayarladım burada. Dedim ya hani 20. frame'deyken sen buradasın. 25. frame'deyken yani 25 1 oluyor. 30. frame'deyken bakın şurada 1.05'teyken yine ortadasın dedim. Bakın şimdi tekrar baştan izliyoruz. Bakın ortada bir geri git gel yapıyor. O da bize çok güzel bir hani hızlanıyormuş gibi efekt verdi aslında. Bakın hızlanıyor gidiyor. Şimdi bunu böyle yaptık ama lastikler dönmediği için çok güzel olmadı. Şimdi hemen arka lastiğe geliyorum tekrar. Arka lastiğin yanındaki oka basıyorum. Yine transform'u seçiyorum. Şimdi ne yapacağız? Hani biraz önce öğrenmiştik ya. Şurada rotate döndür işareti vardı. Bakın dönüyor şu anda lastiğimiz. Aynısını CTRL-Z yapıyorum. Şimdi aynısını tekrar başa yapıyoruz. 0. saniyedeyken ilk dışarıdayken sıfırsın. 20. kareye geldiğinde birazcık dönsün arabamızın lastiği. 5. karedeyken burada hızlansın böyle hemen patinaj atsın bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Ondan sonra ikinci saniyedeyken de birazcık daha dönerek çıksın. Şimdi bakın izleyelim. Bakın araba nasıl hızlanıp da gidiyor. Tekerlekleri dönüyor. Şimdi aynısını ön tekerleğe de yapalım. Tekrar transform. Buraya geliyorum. Rotate'ime basıyorum. Buradayken sen sıfırsın. 20. frame'e geldiğinde döndürüyorum. Birazcık gelsin şöyle. Birazcık daha şöyle gelmesin. Şöyle gelelim. 5. frame'de yani bakın şuradaki hepsi buradaki arabanın ilk başta verdiğim şeylerine bağlantılı gidiyor. Eğer bunları aralıklarını kaçırırsanız, hani şuradaki aynı hizaya getirmezseniz arabamız mesela burada duruyor ya, hani o hala orada tekerlek dönüyor olur ve güzel görüntü olmaz. Ondan dolayı hepsini aynı hizaya getirmeye çalışıyorum ki güzel aynı hızlanda olduğunu göstersin. Mesela hızlanıyor diye şu arada patinaj çıkıyor. Hemen bunu birazcık da arttırıyorum döndürmesini. Sonra ikinci saniyede çıkışında da yani tam şurada da birazcık daha dönmüş çıkmış. Şimdi baştan izliyorum bakalım nasıl olmuş. Bakın ortada hızlanıyor ve basıp gidiyor. Orada hızlanıyor, basıp gidiyor.
Tamam, süper oldu. Şimdi bunları yaptık ama birazcık lastik dönmesi tam dönüyormuş gibi olmadı. Hani hep böyle yalpararak falan gidiyormuş gibi yaparlar ya. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi lastiğimize yanaşıyoruz. Bakın yanaştığımızda şurada köşe çizgileri ve bir de orta çizgisi oluşuyor. Görünüyor. Mesela bakın şuradaki çizgiyi çektiğimde yukarıdan aşağı doğru bir böyle ezilme, büzülme, baskı oluyor. Şimdi bunu buraya dokunmayacağız zaten hiç. Şimdi bizim yapacak olduğumuz merkez noktası var burada. Biz döndür dediğimizde bu merkez noktasını odak alarak döndürüyor. Ondan dolayı mesela şimdi bu merkez noktasını döndürürsek, değiştirirsek ona göre farklı bir yerle dönecek, açıyla dönecek. Şimdi burada bu merkez noktasını kontrol edebilmemizi sağlayan bir pan aracımız var. Bunu seçiyorum. Bakın faremizi değişti zaten. Bunda sadece orta çizgiyi seçiyorum. Mesela denemek için tam şuraya koyuyorum. Siz de bunu deneyin. Tam şuraya koydum. Bakın baştan başlatıyorum videoyu şimdi. Tekerleğimiz nasıl dönüyor? Bakın tekerleğimiz ortadaki oraya nereye gösterdiysek orasını merkez alarak dönüyor. Bakın. Gördünüz mü? Şurada daha rahat görebiliyorsunuz. Böyle <laughs> birazcık saçma oldu ama tamam. Şimdi geri gelelim tekrar. Bakın merkez, bir daha geriye. Merkez noktası ortada. Şimdi birazcık yalpayarak gitmesini istediğimiz için birazcık şöyle aşağıdan şurasına getiriyorum. Merkeze hemencik kaydettiriyorum. Şimdi bakın tekrar izleyelim. Uzaklaşayım. Bakın. Sekiyor, zıplıyor. Şimdi aynısını ön tekerleğe de yapalım. Yakınlaşayım. Birazcık yalpalaması için birazcık aşağıya getireyim şöyle. Ve oynatalım. Bakın. Kendi kendine yalpalanıyorlar. Süper oldu. Tamam. Şimdi bunların şöyle şeylerini kapatayım bir. Şimdi bu bavulumuzu da havada zıplasın bence. Tekrar yerine otursun gitsin. Şimdi ne yapacak? Bavulumuz bu pozisyondayken buradasın demeliyim ilk başta. Şimdi şuradan ne diyeceğim? Yani sen bu arka plandayken burada duracaksın. 20. frame'e geldin. Hep bak 20'de ayarladığımız için 20.ye geldin. Arabamızın durmaya yaklaştığında sen yine bu çizgide kalacaksın. Tam 1. saniyedeyken havaya uçacaksın. Sonra 5. saniyedeyken de tekrar yerine geçeceksin ki araba tekrar yoluna gitsin, bavulunu unutmasın. Şimdi bir oynatalım bakalım. Bakın nasıl oldu. Şimdi güzel oldu ama bir şey daha bence havada dönsün, bu daha süper olur. Buradan hemen ne yapacağız dönmek için? Rotate. Şimdi rotate'imiz ne oldu? Buradayken Böyle duracak. Havadayken bir tur atsın. Sonra yerine düşsün. Ne yapacağız? Sıfır yapacağız. Bavulumuz buraya tekrar sıfıra gelerek, eski formuna gelerek tekrar çıkışını gerçekleştiriyor. Şimdi tekrar izleyelim bakalım nasıl olmuş. Bakın havada takla atıyor, yerine buluyor, tekrar devam ediyor. Sürekli olarak gir çık yapıyor. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bence siz de bunun gibi bir tane araba çizin. Daha sonra aynı bu şekilde uyguladığımız şekilde bir tane animasyonunuzu yapın. Daha sonraki dersimizde birlikte olmak dileğiyle. İyi akşamlar.